15 Temmuz Cumartesi Yeni Şafak yazarı Ali Saydam yazısı. İstense de unutulamayacak. Nedeni çok basit. Hatıra genel olarak çelişki demektir. Ve çelişki ne kadar büyük, ne kadar derin, oluşturduğu hasar ne kadar yıkıcıysa hafızalarda kapsadığı yer de o kadar geniştir. Haber değeri fazla olan bir olayın medyada bulacağı mürekkep payının büyüklüğü de o denli fazladır mesela. Tarihe bu gözlükle bakıldığında mesele hemen anlaşılıverir. Bireysel hayatımızdaki hatıralar içinde aynı tasvir geçerlidir. Çocukluğumuzdan bu yana hafızamızda yer etmiş tüm anıları bir hatırlayalım. Kahir çoğunluğu bir çelişkiye ya da onun çözülme sürecine dayanır. Yüzlerce şehit ve gazinin kanıyla tarihe kazınmış olan 15 Temmuz'un unutulamayacak olmasının temel nedeni, bir milletin varoluş serüveni içinde en önemli kırılma noktalarından birini oluşturmasıdır. Genlerine işlemiş ortak ruhi şekillenmeyi Osmanlı İmparatorluğu'nun kültür ve değerlerinden alan bir millet, yakın tarihinde ikinci kez milli irade, birlik ve beraberlik içinde kaderine sahip çıkmıştır. Birincisi milli mücadele, İstiklal Savaşı ve Cumhuriyet'in ilanıysa ikincisi 15 Temmuz direnişidir. 15 Temmuz, Cumhuriyet tarihimizin o kadar derin bir çelişkisinin çözüldüğü bir kırılma noktasıdır ki, kimsenin onu yok saymaya, anlamını ve etkisini küçültüp küçümsemeye ya da özünden saptırmaya, bir tertipmişçesine aşağılamaya gücü yetmez. Çünkü öz, fenomen, içerik, biçim dörtlüsünde diğer üçünün önüne geçmesi gereken sadece bir tanesidir. Öz. Ve 15 Temmuz'un özü, tarihin en temel çelişkilerinden birinin çözülmeye başladığı ana tekabül eder. Milletlerin kendi kaderlerini tayin haklarını kendi ellerine almalarına ve milli iradenin çerçevelediği milli bağımsızlık çizgisini sürdürme konusunda gösterdikleri basirete. O nedenle 15 Temmuz'da partili arkadaşların evine sığınıp sonra adaleti sokakta aramak üzere yürümek de Pensilvanya ağzını benimseyip 15 Temmuz'u hükümet, hatta bizzat Cumhurbaşkanı tarafından diktatörlük emellerine alet etmek üzere sahnelenmiş bir tiyatro oyunu gibi göstermek ve daha da ileri giderek öngörülen, önlenmeyen ve sonuçları kullanılan kontrollü darbe tanımını getirmek de, bir de bu tanımı laf ola beri gele söylemek değil, daha da ileri giderek ana muhalefet partisi sorumluluğunu üstlenmiş olan CHP'nin resmi belgesi haline getirmek de bu büyük dönüşüm dalgasının hatırasını azaltamaz.
O nedenle dün saat 12.06'da CHP'nin meclisin 15 Temmuz kutlamalarına katılmayacağını açıklayan CHP Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba'yı 14.15'te yalanlayan ve CHP'nin kutlamalara katılacağını bildiren CHP Parti Sözcüsü Bülent Tezcan ikilisinin içine düştükleri garabeti pek fazla insan ciddiye almamıştır. Çünkü gömleğin birinci düğmesini yanlış iliklediğinize ve amaç aracı mübah kılar şeklinde özetlenecek çarpık zihniyetiyle kurduğunuz ilkesiz birlik cepheleri içinde kimle aynı karede fotoğraf verdiğinize aldırmazsanız, yitirdiğiniz masumiyeti bütün Türkiye'yi yürüyerek turlasanız geri çağıramazsınız. Herkesin bir 15 Temmuz hikayesi var. O cuma gecesi Yunan adalarında tatilde olanların bile anlatacakları bir şeyleri var. 15 Temmuz'u ayrıntılarıyla anlatmak üzere medyanın, özel sektörün, STK'ların ve devletin ortaya koyduğu özen, çaba, ciddiyet, derinlik ve saygı her türlü takdiri hak etmektedir. Şehitler Haftası boyunca sergilenen faaliyetler içinde, kadı kızında da olacak türden tasarım hatalarını bir yandan kabullenip estetik kaygı gerektiren işleri düzeltmeye çalışmak, öte yandan da onları büyütmemek gerekir. Niyettir asıl olan. Ne dedik yukarıda? Çünkü öz, fenomen, içerik, biçim dörtlüsünde diğer üçünün önüne geçmesi gereken sadece bir tanesidir. Öz.